Evet değerli arkadaşlar, bugün 9 9 2021 Alaplı'dayım. Hangi köydü Mustafa Bey burada?
Burası Kürkükler Köyü.
Alaplı Kürkükler Köyü. Merkeze bağlı.
Bahçe orası geçiyor.
Onu kırmasaydın Mustafa abi ya.
Kırılmış da onun için aldım.
Öyle mi? He. Değerli arkadaşlar, Mustafa Bey'le biz yaklaşık bu yıl ikinci yıla giriyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Bahçesindeyim. Bizim ürünü yaklaşık bir dönem kullandı. Bir dönem kullanmadaki bahçemizin performansını burada sizlere göstermeye çalışıyorum. Mustafa Yavuz Bey, şimdi bu konuyu Mustafa Yavuz Bey'den dinleyeceğim. Ürünün etkisini, ürünlerimizin bitkiye katkısını burada Mustafa Bey anlatırsa umarım daha iyi olur bir bahçe sahibi olarak. Evet Mustafa Yavuz Bey.
Evet.
Tekrar merhaba diyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Evet. Şimdi ne dersin üstadım?
Şimdi az önceki çekimde de bahsettik. İleriye yatırım yapıyoruz.
Evet.
Sizle beraber çalışmaya karar verdiğimizden beri. Önceki yıllar böyle bir püskül şeyi görmüyorduk ürünlerimizde. Fakat sizin ürünleri kullanmaya başladıktan sonra biz dallarımızdaki bu değişiklikleri, sürgünlerdeki yeni sürgünlerin püsküle yatmalarını farklı gözlemliyoruz bu yıl. Bu seneye daha da iyi olacağını biz düşünüyoruz. Bir altyapıdır bu, İşaretidir tabii ki.
İşareti diyorsun. Aynı zamanda Mustafa Bey bu
Sık, sürgün aralarımız sık ve püskülleri görüyorsunuz.
İnşallah böyle 5'li 6'lı çotanaklarımız olacak.
Tabii ki. Allah'a şükür bu sene oldu.
Bu aynı zamanda Giresun yağlısı.
Bu seneye de daha da fazla olacağını biz düşünüyoruz.
Evet, püskülün çokluğunu görüyor musun hocam?
Bu görünüyor.
Burada püskülün birden fazla olması.
Hayır, şuraya bakın.
Evet.
Şunlar, şurası. Birçok bu tür ağaçlarımız bu şekilde şu an.
Şimdi değerli arkadaşlar, şu anda biz yerinde bu ufak dalı hatta ters yöne çalışıyordu. Ben Mustafa Bey'e bu dalı kalsın kalmasın, işte bir yıl daha ürünü al derken dal elimizde kaldı. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir çalışma var. Ben bu dalı nasıl şimdi iptal edeyim? Çünkü zamanında öyle bırakmış çiftçi arkadaşlar. Burada şunu vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlar. Benim ürünümü 5. ayda veya 4. ayda kullanan arkadaşlar mevcut olan döllenilmiş fındığını alır.
Ne zaman döllen bitki verime yatar? Bir yıl önceki 6. ayda verime yatar. Mesela şu sürgün dipleri, yaprak diplerindeki gözenekler şu anda coşmuş. Doğru mudur hocam?
Evet, zaten yapraklardan da belli.
Erkek püskülünü Evet, erkek püskülünü vermiş. Altındaki dişi gözenekte karanfil açacak. Yani çiçek açacak. Ne zaman? Birinci ay, ikinci ay arasında. Burada çok önemli. Hadi biz burada iyi bakımı yaptık ama bu birinci ve ikinci aydaki soğuk hava geçişleri bazen tozlanmayı yapamıyor. Bazen tozlanmalar erken oluyor, bazen de geç oluyor. Burada bahçemizde paçal fındık olmasını öneriyorum ben birçok arkadaşa. Yani işte erken tozlanan ve geç tozlanan. Mesela diyelim ki yomra, yağlı palas veya palas veyahut işte ordu karası veyahut bahçelerimizin kenarında köşesinde ham fındık olması çok önemli. Çünkü karanfil bazen geç açabiliyor. Erken tozlanıyor erkek püskül ama karanfil yani dişi organ geç açabiliyor, ağız açabiliyor, çiçek yapabiliyor. İşte biz bunun için arkadaşlar tozlandırıcılar, doğal tozlandırıcılar veya başka cinsten tozlandırıcılar olursa bahçemizde bizim için çok faydası olacak.
Faydası olur.
Neden diyorum? Bu yıl mesela geçtiğimiz yıl çok alternatif hava koşulları oluştu. Baharın dahi doğan fındıklar yandı. Şimdi bir doğuya yanıyor, iki doğuya yanıyor, üçüncü de döllenilmemiş fındık doğmuş oluyor. Döllenilmemiş. Artık döllenenler yandığı gibi daha sonra onlar da bu sefer düşmek zorunda kalıyor. İş doyuramıyor. Değerli arkadaşlar, benim burada Mustafa Bey'in de önemli üzerinde durduğu nokta 1, 2 gözenek arasındaki mesafe, 3, bu yıl bu sürgünler Mustafa Bey, bu sürgünler nasıl bu yıl verime yattı?
Evet, yeni sürgünler.
Ben bugünden görüyorum olayı. Burada diyelim ki 100 tane püskül varsa en az 50'si meyveye yatar.
Meyveye.
Ben bu garantiyi veriyorum. Çünkü geçen yıllarda bu olayları, bu şu Dişi organ budur arkadaşlar.
Zaten görüyoruz. Evet. Hepsinde de mevcuttur.
Evet, benim size burada acizane böyle küçük bir dalımızda aldığımız bu güzel yüz güldürücü olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Zannetmeyin ki bitki 4. ayda 5. ayda beslemelerle fındık vereceğini zannetmeyin. Bitki 6. ay iki türlü çalışır. Diğer videolarda anlattığım gibi iki türlü çalışır. Hem bu yılın ürününün içini doldurur hem de bir sonraki yılın verimlilik altyapısını oluşturur demiştim. Mustafa Bey oluşturdu mu şimdi? Bunu gördük mü?
Kesinlikle. Tabii gördük.
İspat üzerine ispat arkadaşlar. Ben buraya Samsun'dan gaz bastım geldim. Neden? Mustafa Bey ricada bulundu. Gel bir gör benim bahçelerimin durumunu. 8-10 ay sonraki performansı görelim dedi. Ve geldik. Değerli arkadaşlar, yine söylüyorum. 6. ayı kaybettik. 5. ayda atmadınız, 6. ayda atmaz. Ancak attığınız verimi alır. Veya 3. ayda kullanan arkadaşlar var mesela. Konuşuyorlar. Ya kardeşim 3. ayda benim ürünü kullandın da peki 1. ayda döllenmeyi sağlayabildik mi?
Yok.
Yok. O zaman ne olacak?
Mevcuta bakacağız.
Belli miktar o ne kadar hazırlanmışsa bir yıl önce onu alacaksın. Şimdi ahkam kesmeye gerek yok. İcraat karşımızda. İcraat konuşuyor burada. Halep orada, arşın burada. Ölçelim. Doğru mu?
Kesinlikle.
İkinci özellik. Şimdi sonbahar mevsimindeyiz. Ben burada niye bunu özellikle üzerinde duruyorum? Sonbahar mevsimindeyiz. 5. 6. ayı veya 4. ayı kaçırdık. Yani kullanamadık. Çünkü ben o günkü arkadaşlara da verirken şunu diyorum. Ya siz ancak bugün bu yılki döllenmiş olan, geçen yıldan verime hazırlanan ürünü alabilirsiniz. Doğru mudur Mustafa Bey?
Doğru. Doğru.
Peki ne yapacağız arkadaşlar? Biz 9. ve 10. ayda,
Sonbaharda başlayacağız.
evet bugünlerden sonra başlayacağız. Evet, canlı örneği. Ben niye Mustafa abi beni tanımaz, Mustafa Bey beni tanımaz, ben Mustafa Bey'i tanımam. Doğru mudur? Bir akrabalık bağım var mı?
Kesinlikle. Yok canım.
Hısımlık bağım var mı?
Yok canım.
Yok. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi biz konuşuyoruz da altını doldurmadan konuşmayı sevmeyen birisiyim. Bazıları da böyle köşelerden bir şeyler anlatmaya çalışsın. Onlar anlatacak. Onların görevi anlatmak. Bizim de icraat peşinde koşmak. Bir de şunu diyeceğim sizlere. Her toprağın anatomik yapısı aynı değil.
Farklı.
Mesela ilk kullandığınız zaman bir bitki daha doyuma ulaşmamış olabilir. Verime yatmamış olabilir. Bu çok önemli. Benim mesela çok değerli, kıymetli dostum. 3 yıldan beri, hatta 4 yıl önce kullan dedim de kullanmadı. Ne yapayım? Şimdi kulağından tutup da illa kullan diyemezsin.
Zorlu. Kesin.
3 yıldan beri şimdi bu kardeşimiz 800 ile 900 kilo arasında ürün alıyor. 4 dönüm yerden. Bakın şimdi burada biz emsal konuşacağız. Ben tutup da size 500-600 kilo ürün verdiririm diyemem. Çünkü arkadaşın bahçesi kurumuştu. Kök hastalığı oluşmuştu. Hocam biz ancak ve ancak toparladık. Şimdi uç budamasını yapacağız. Terbiyeleme yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu arkadaşım niye bir önceki yıl aldı 850 kilo, daha önceki yıl aldı 900 kilo, bu yıl aldı yine 850 kilo. Bu neyi ifade ediyor?
Demek ki her yıl verim alınabilir özellik var mı?
Süreklilik. Evet.
Sürekli biz şu anda oturtturabildik mi? Oturtturduk. Ha vatandaş diyor ya ben diyor işte 5 sefer, 6 sefer, 4 sefer abi sürekli. Kardeşim çiftçi sen yapacaksın bunu.
Şimdi
Senin bu gelir kaynağınsa bunu yapacaksın. Bunun başka alternatifi var mı Mustafa Bey?
yok. Zaten şunu söylüyorlar Adem Bey. Hani geçen sene biz bunu yaşamıştık.
Hı.
2 ton fındığı olan arkadaşlarımız 4-5 çuval fındık aldılar. Yani 2 tondan 500, 400, 500 kilolara düşenler oldu. Çok kayıp olanlar oldu. Yani bazı yerlerde bu o kadar düşmedi ama mesela benim kendi ürünümde bende 3'te 1 azaldı. Ama diğer yerlerde orantı çok, aradaki makas çok fazlaydı yani.
Siz ara dönem kullanmaya başladınız değil mi bizim ürünü?
Yok, ben daha geçen sene bu ayda Ekim'de başladım ben.
Hı.
İlk sefer daha ben bitkilerimi tedavi ediyorum diye düşünüyorum.
Evet.
Altyapı yaptığımı düşünüyorum size beraber.
Evet.
Fakat hani kullanmayan arkadaşlarımız hani bir yıl oluyor bir yıl olmuyor diyorlar ya fındığı.
Hı hı.
Bu şekilde hani oluyor.
Siz olmayan yılı bir tık üzerine çıktınız. Doğru mu?
Tabii ki. Biz şöyle seneye bu daha da bariz meydana çıkacak bizde.
Evet.
Çünkü kendi komşularımız da var, arkadaşlarımız da var. Biz birbirimizin bahçelerini geziyoruz, bakıyoruz, farkı göreceğiz.
Ve bu toprağınız hocam kirli toprak. Onu da baştan söyleyeyim.
Evet.
Az işte bir şansınız var. Organik maddesi orta.
Yok, buraya nasip olursa komple Leonardit vereceğiz. Geçen sene biliyorsunuz sizin katıları hiç kullanmadık biz Adem Bey.
Evet. Evet.
Ama nasip olursa yeni diktiğimiz yerde Leonardit uygulamıştık.
He.
Katı gübrenizi. Yetişmiş hiçbir bahçemde uygulamadım.
Bak hocam.
Ama şimdi bu sene nasip olursa bütün yetişmiş yani fındık olan bahçelerinde Leonardit kullanacağım.
Sezon bitmesine rağmen çakmak gibi fındıklarımız var. Kaçlı bu fındığımız?
Sayacaksın şimdi.
Sayalım. Matematiğin iyi miydi ortaokulda?
<laughs> Ve zor.
Ya lisede. Bak arkadaşlar.
5 tane.
2, 4, 5 tane. 5'te 5. Ne yapalım? Yani bu %80. Hiç olmayacak diye boş şey yok ha. Yani o üzerinde durmuyor.
Olacak tabii kesinlikle yani.
Olacak bu. Tamam değerli arkadaşlar. Biz buradan saygı ve selamlarla sizlere kelam bırakıyoruz. Hoşça kalın.